<clears throat> Herkese selamun aleyküm. Normalde Lorenzo videosu çekecektim yorumdaki bir istekten dolayı ama bir bakıma update'i de düşündüm. Hiç update'e yönelik bir video getirmedim. O yüzden şimdi update'e yönelik bir video getireceğim. Ve işte karşınızda nel rin. Rework olarak geldi. Yani Mythic'teki Rin'i buraya koydular. Bakalım nel Rin'le neler yapacağım. Hala alışamadım. Kozmetik, mozmetik falan böyle şeyler getirmişler. Gol şeyi de çok güzel. Almanızı tercih ediyorum. Bunlar da güzel. Baya yani. Baya yani güzel ya. Hadi bakalım girip deneyelim. Dakikaya bakalım bir. Şuraya geçelim. Aha. Evet arkadaşlar, hile gibi olduğunu görüyorsunuz. Aa, adam kaçırdı. Arda arda kaydı la. Nasıl öyle oldu anlamadım. Bakın arda arda kayıyor. Akışın özelliği mi acaba? Pro'daki verilimiz var arkadaşlar. Vallahi billah. Hadi bakalım. Ver o topu bana. Çok hile gibi ya. Şöyle bakıyorsunuz, vuruyorsunuz. Baktığınız yere atıyor arkadaşlar. En son baktığınız yere yani. Yani hile karakter gibi bir şey. Ve normal şutunuz da falsolu gidiyor. Ve ya, bayağı yavaş gidiyor. An almış topu. Ay. Ankle breaker. Aldım.
Arkadaşlar daha bitmedi bu iş. Gördüğünüz gibi tak diye alabiliyorsunuz. İnanılmaz bir şey ya. Miro'nun bunu da getireceğini bilmiyorum. Düşünmüyordum. Kim bu Nel Rin'e oy verdi arkadaşlar? Vallahi anlamadım. Herkes Nel Rin diyordu ama yani böyle bir şey de beklemiyorduk. Bu adam da kaçırıyor. Gerizekalı mıdır nedir la? Pas atalım bu arada, egoist olmaya gerek yok. Bize pas atabilir. <clears throat> Çok iyi. Yani Kaiser şutu gibi. Çok falso almıyor. Garip bir şut. Düz gidiyor lan neredeyse. Şutun yarısı zaten düz gidiyor. Falsolu şut dediklerine bak. Çok kötü yapmışlar bence şutu. Eski şut daha iyiydi. Falsolu gidiyordu. Vay, oradan da giriyormuş demek ki. Çok iyi geçti Yukimi'ye. Çok güzel gol.
あの時こいつに言われた言葉の意味が今やっと腑に落ちた気がする。この憤りを信じ、破壊衝動に身を委ねろ。
Çok kalitesiz yapmışlar.
俺は俺だ。
Aşırı kalitesiz.
俺はエゴイスト。意図し忍者。
Kaleye bakmadı. Şimdiden bug'lar başlamış ağzına gireyim. Baksana ben neredeyim. Miro'nun adam akıllı iş yapacağını düşünmüyordum zaten. Pardon arkadaşlar, kötü bir şutta. Çok güzel. Ay, slow motion gibi şutla. Normal şutumuz. Çok kötü yani.
Bir maç daha yapalım. Ulti de gelirse eğer ultiyi de göstermiş olurum. Yoksa zaten YouTube'daki diğer videolardan da bulabilirsiniz ultiyi. Hala şunu getir. Hala bu duruyor. Bunu ne zaman götürecekler anlamadım. Çok güzel at. Tamam biz atalım. Lan. Şu an oyundaki en güçlü karakter Rin olabilir arkadaşlar. Driblesi falan var. Çok güçlü yani. Bu adam basarsa tabii. İçimden geçti la. Gördünüz mü? Videoyu bir geri sarıp bakın arkadaşlar, ben mi yanıldım? İçimden geçti baya. De sen bana ne zaman pas atacaksın? İbiş. İki tane Rin var rakipte. Çok kötü. Pas yazalım. Pas atar belki. Yok. Bundan adam olmazmış. Bu da hep pas atıyor azıcık.
あの時こいつに言われた言葉の意味が今やっと腑に落ちた気がする。この憤りを信じろ。破壊衝動に身を委ねろ。俺は俺だ。俺はエゴイスト。意図し輪だ。図がだけ
Arkadaşlar izin vermiyorlar.
皆殺しだ。
Yakaladım. <clears throat> Lan yüzüme vuruyorsun ha. Ağzını kırdım Rin'i. Ağzını kırarım senin. Arkadaşlar yani böyle dövebiliriz adamları. Ama sen böyle vurmaya devam ediyorsun. <laughs> Ve arkadaşlar işte bu yüzden bu şutu sevmiyorum arkadaşlar. Normal şut bu kadar kötü mü olur ya?
あの時こいつに言 われ た言葉の意味が今やっと腑に落 ちた気がする。
Rin'i ne kadar kötü yapmışlar ağzını kırayım. Siz de yorumlara düşüncelerinizi yazın arkadaşlar.
こ の憤りを 信じ破 壊衝動に身を 委ねろ。
Rin güzel mi olmuş yoksa kötü mü olmuş? Bence bok gibi olmuş arkadaşlar.
俺 は俺だ。
Özellikle normal şutu.
俺 はエゴイスト。
Animasyonları zaten görüyorsunuz. N P C ağzını kırayım.
意図し輪だ。図がだけ回れもす皆殺しだ。
Aynen. Aynen kardeşim. Gene ben neredeyim arkadaşlar görüyorsunuz.
Arkadaşlar, arkadaşlar gerçek düşüncelerinizi yazın. Lütfen objektif olun. Sizce Nel rin hakikaten nasıl olmuş? Normal şutu gördünüz mü? Aynen. Girmez buradan. Demiştim. Bizim adam aldı.
図が高え回れおっさん。皆殺し。
Benim attıklarım girmiyor da bu adamınki niye giriyor? Önümü göremiyorum ki ağzını kırayım. Aga kafayı yemedik. Falso almadı, gördünüz mü? Gram falso almadı. Düz gitti yani. Bildiğin düz gitti. Önüm, önümü, önümü göremiyorum. Yenildik arkadaşlar. Yani hem C F oyunu terk ediyor hem bizim adam gerizekalı.
あの時こいつに言われた言葉の意味が今やっと腑に落ちた気がする。この憤りを信じろ。破壊衝動 に身を委ねろ。
Animasyonlara bak. Kunigami yazıyor, Nel rin ağzını.
俺は俺だ。
Saçmalığa bak.
俺はエゴイスト。愛しいんだ。
Top böyle çalınır. İyiymiş.
図が高え回れおっさん。
Boşluğa niye kullandı lan?
皆殺し。
Mağara adamı mı dedi? Mağara adamı, mağara olsan falan bir şey dedi. Ne arkadaşlar, diğer şut da bu. Görmüş oldunuz hem. Nasıl atacağımı gördüm.
Çeviremeyiz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir dakikada nasıl gidiyor? Çok güzel. C yeteneği bayağı iyi yani. Birinci yetenek. Bayağı güzel. Bu etki alanının iyi, iyi olduğu belli zaten. Çok iyi. Git. Önüne doğru. Oo. Thank you very much. Adamlarınki giriyor, benimki niye girmiyor arkadaşlar? Kaybettik. Abi nasıl oluyor ya? Bir tane Papyrus kapalı, bir tane girl ağzını kırayım. İçimizden geçtiler ya. Neyse arkadaşlar, Nel Rin videosu bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlara yazın arkadaşlar. Yani Nel Rin iyi mi değil mi? Onu bir yazın arkadaşlar. Objektif olun. Kötü yanlarını, iyi yanlarını tek tek yazın. Bence kötü yanları yani falsolu gitmiyor şut. Yani dümdüz gidiyor yani. Bayağı bildiğin Kayseri şutu biliyorsun. Gram şöyle ufak bir falso veriyor. Ona da falso denmez. İkincisi normal şutumuz çok yavaş. Aşırı yavan. Garip garip şey yap yavaşlıkta. Yani bu kadar yavaş olabilir mi ya? Üçüncüsü kötü. İyi yanlarını söyleyeyim. Kötü yanı şu an yok gibi duruyor. İyi yanlarını söyleyeyim. Şu drible var ya, şu drible. O işte gayet güçlü. Onu nerf getirmeleri lazım. Gerçekten objektif olalım. Nerf getirmeleri lazım. Onun kısaltma, kısaltın ağzını kırayım. O nasıl drible öyle? Bir iyi yanı da o birinci yeteneğinin bayağı bir menzili bayağı güzel. O çok iyi. Onu da nerf getirmeleri lazım. Yoksa bu karakter oyunun içinden geçecek. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Görüşürüz. Bye.